Van Ticaret Borsası Başkanı Naif Süer, Van'a yeni kurulacak olan Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü hakkında açıklamalarda bulundu. Süer, Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü şehrimizin tarım ve hayvancılığının kalkınmasında önemli bir rol oynamalıdır dedi.
Van Ticaret Borsası Başkanı Naif Süer, Van'a yeni kurulacak olan Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Naif Süer, koronavirüsün küresel etkisiyle birlikte dünya genelinde tarım ve hayvancılığın öneminin bir kez daha ortaya çıktığını hatırlattı. Yeni kurulan Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nü son derece önemli buluyoruz. Uzun süredir üzerinde çalışan Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün kurulması, Van ve bölgemiz için son derece güzel ve önemli bir kazanç olmuştur dedi. AK Parti Van Milletvekili Abdullah Arvas'ın aylar öncesinde enstitünün kurulacağı müjdesini verdiğini hatırlatan Süer, İlimiz tarım ve hayvancılıkta Türkiye'nin en önemli cazibe merkezi konumundadır. Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün kurulması tarıma verilen önemin bir göstergesidir. Bölgede tarımı modernleştirmek, çiftçilere yönelik yenilikler sunmak ve tarımsal kalkınmayı sağlamak, gerek sosyal gerekse ekonomik açıdan büyük fayda sağlayacaktır diye konuştu. Tarım sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda araştırmalar yapılarak kırsal alanda yaşam standartlarının yükseltileceğinin de altını çizen Başkan Süer, aynı zamanda tarım ve hayvancılık alanında da çiftçimiz, üreticimiz ve dolayısıyla memleketimiz kazanacaktır. Enstitü ile bilimsel çalışmalar ışığında geleceğimiz planlanacaktır. Tarım ve hayvancılıkta bölgemizin ve ülkemizin cazibe merkezi konumundaki ilimizde dönüşüm sağlayacak olan on üçüncü Van Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün ilimizde kurulması, tarım ve hayvancılık için son derece önemlidir ifadelerini kullandı.